Yarın akşam Şampiyonlar Ligi'nde ikinci hafta karşılaşmasında Galatasaray'ın konuğu olacak Liverpool'da Arne Slot, 2021 yılından bu yana öne geçtiği maçlarda aldığı başarılı sonuçlarla dikkatleri üzerine çekiyor. Furkan Uzun, İngiliz devi Liverpool yarın akşam Şampiyonlar Ligi 2. Hafta karşılaşmasında RAMS Park Stadyumunda Galatasaray ile karşılaşacak. İngiliz devinin deneyimli teknik adamı Arne Slot, 2021 yılından bu yana öne geçtiği maçlar özelindeki başarısıyla adından söz ettiriyor. Hollandalı teknik adam, söz konusu tarihten bu yana Feyenoord ve Liverpool'da görev alırken Slot'un takımları 2021 yılından bu yana tüm kulvarlarda 170 karşılaşmada öne geçti. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'tan Victor Osimhen açıklaması, Liverpool maçında oynayacak mı? Bu karşılaşmaların 143'ünü Slot'un çalıştırdığı takımlar kazanırken Hollandalı teknik adam, öne geçilen 170 karşılaşmada sadece 8 yenilgi aldı. Slot'un takımları öne geçilen maçlarda skoru koruma özelliğiyle dikkatleri üzerine çekti. 2021 yılından bu yana Arne Slot'un öne geçilen maçlar özelindeki karnesi şu şekilde. 21 ila 22 sezonu, öne geçilen maç sayısı 40. Galibiyet 34. Yenilgi -3. Beraberlik 3,22 ila 23 sezonu, öne geçilen maç sayısı 38. Galibiyet -31. Yenilgi 1. Beraberlik 6,23 ila 24 sezonu, öne geçilen maç sayısı 38. Galibiyet 33. Yenilgi 1. Beraberlik 4,24 ila 25 sezonu, öne geçilen maç sayısı -46. Galibiyet 38. Yenilgi 3. Beraberlik 5,25 ila 26 sezonu, öne geçilen maç sayısı -8. Galibiyet 7. Beraberlik -1.